Ne yapacağız biliyor musunuz? Pizza. Ama öyle yoğurmakla uğraşmayacağız. Çok pratik ve çok lezzetli. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Birazcık yalancı. Çünkü bunun adı yalancı pizza. Domateslerimizi rendeliyoruz bir güzelce. Kolları sıvayalım. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum. Sonrasında şöyle üç dört dal taze fesleğen, mis gibi mis gibi taze fesleğen yapraklarımı incecik incecik doğruyorum. Şimdi içerisine birazcık karabiber, isterseniz pul biber ekleyebilirsiniz. Ben karabiber ekleyeceğim. Salçayı bir güzel eziyoruz, ona dikkat edelim. Hatta şöyle bir tık da zeytinyağı gezdirelim. Şimdi sebzelerimizi doğrayalım. Sebzelerimizi derken sadece biberimiz var zaten. Şimdi sucuğumuzu doğruyoruz. Şimdi yufkalarımızı üçgen üçgen keseceğiz. Sosumuzdan bir miktar alıyoruz. Sonra bir güzel yayıyoruz. İç malzemelerime geçebilirim. Şimdi dış kısmına geldik. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Çırp. Biraz da galeta unu. Pizzalarımız hazır. Şimdi iki yüz derecede ısıttığımız fırınımıza atıyoruz. Çıtır çıtır kızarana kadar bekliyoruz. Bildiğim pizza hamur yoğurmaya son diyorum.